Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yeni aracımız, yeni aldık bu ara- arabayı. Yeni aracımızla beraber e, yeni bir sefer yapacağız, yeni bir yolculuk yapacağız, yeni bir yük taşıyacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hedefimiz bin beş yüz abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle ya Allah. Hadi bakalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Allah, arabayı yeni aldık, çarpmayalım. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Yine bir e, pazar gününden, yine bir stok video hazırlıklarından hepinize merhabalar.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
yüz kırk altı mil bir yolumuz olacak. Umarım kazasız belasız bir yolculuk olur. Hadi bakalım. Saatlerimiz e, dört buçuğa geliyor oyunda. Gerçek saatlerimiz yine dört buçuk civarıdır. Öyle tahmin ediyorum.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Oyun saatiyle üç saat on dört dakikalık bir zamanımız var yükümüzü teslim etmek için.
Sağa dön.
Hop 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 hop, yavaş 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 yavaş. Oyundaki mevcut kredimizi bitirdik. Ve yeni bir kredi çektim arkadaşlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bu aracı aldım. Sürekli sürekli hep aynı tırla oynamak olmaz dedim. Yenilik olsun istedim ve bu tırı aldım.
Sağa dönün.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada sinyal vermeyi unuttuk. Hadi hayırlısı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Böyle bir ko- kornası var.
Sola dönün.
Aracı aldım. Yükümüzü de aldım. Allah. Şöyle dönelim. Heh. Biraz kaldırıma çıkacağız ama yapacak bir şey yok. Aracı aldım arkadaşlar. Yükümüzü de aldım. Tabi ufak tefek bir e, değişiklik yaptım araçta. Oyunun bize verdiği şeylerle be- beraber değişiklik yaptım. İşte şanzımanını değiştirdim. Görünüşünü falan değiştirdim. Rengini, arabanın rengini falan değiştirdim. O şekilde bir görünüm kazandırdım arabaya. Araba, tır, her neyse. Ben araba demeye alışmışım.
Soldan devam edin.
Aslında tır. Bu e, aracın orijinal rengi, yani garajdan satın aldığınızda siyahtı. Ben de rengini değiştirdim. Aksesuarlarını değiştirdim. Dış aksesuarlarını. İçe pek dokunmadım. İç aksesuara hiç bakmadım. Bakalım kaç gibi orada olca-, olmamız gerekiyormuş. yedi otuz dört. Şöyle bir şuradan çıkalım. Bu normal kendi kornası. Bu da havalı kornası arkadaşlar. Son yüz sekiz mil kaldı. Bu arada biz ne taşıyoruz? Ben ona da bir bakmadım. Sizle beraber bak bakalım şimdi. Biz ne taşıyoruz? Çöp konteyneri, konteyneri iki ton çöp konteyneri taşıyormuşuz. Evet. Şöyle. Devam edelim yolumuza.
Sağdan devam edin.
Sağdan devam. Biz yine bir şeridimize geçelim. Hop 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 yavaş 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 sakin. Önüme ne kırıyorsun arkadaş ya? Allah'tan yavaş gittim gidiyordum. Fazla bir hasar almadık yani. Allah çarpıyorduk vallahi. Hazırlayabildiğim kadar stok video hazırlayacağım arkadaşlar. Bugün erken başlayamadım.
Olmadı sabah erkenden kalkarım. Yine videolara devam ederim, stok videolara. Böyle güzel oluyor. Her gün farklı bir video oluyor. Gerçi e, iki gün arka arkaya aynı video denk gelmiş ama aynı oyun videosu denk gelmiş ama yapacak bir şey yok. Cuma ile cumartesiye aynı video denk gelmiş. Aynı oyun, oyunun videosu denk gelmiş. Mümkün olduğunca değişik oyunları farklı günlere yaymaya çalışıyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ben aslında yeni bir oyun aldım arkadaşlar.
Sağ çıkışı kullanın.
Denedim. Ama araç tıra göre değil. E, hafif bir dokundum mu hemen yüz yüz yirmiye çıkıyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Pek bunu beceremedim açıkçası.
Sağa dönün.
O yüzden biraz daha bir alıştırayım kendimi istiyorum. Hani ondan sonra bir videosunu çekeyim. Son üç mil.
Düz ilerleyin.
Allah, ışık var. Dur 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 dur. Stop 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 stop. Evet. Biraz daha elimi alıştırayım oyuna. Ondan sonra videosunu rahat rahat yayınlayayım istiyorum sizlere.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ufak bir dokunsam bile araç hızlı gidiyor.
Sola dönün.
Hani tır gibi değil.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola dönüşümüz var. Abo, dur bakayım. Dur, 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 dur. Sakin. Evet. Yol daraldı bir anda.
Sola dönün.
Işık var. Nereye dönüyorsun ablacığım, sola ya, dur. Gerçi dönebiliriz ya. Hazır o duruyorken biz dönelim. Sonuçta biz düz gitmeyeceğiz. Bizim hemen şurada yükü bırakacak yerimiz var zaten. Yükü bırakacak yere gelmişiz. Abo, dur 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 dur. Tamam. Şöyle şuradan hemen geçelim. Kontrol yapacak.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar, sağ ol. Hayırlı işler sana da.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ops. Buradan mı döneceğiz? Evet. Evet, geldik arkadaşlar.
İyi bir sefer oldu.
Ops. Dur bakayım. Az geri al arabayı. He. Tamam. Şöyle acelemiz var, geç diyelim hemen. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası'yla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.